Ha.
Baksana. Oraya doğru gitmişler.
Oh be. Tamam.
Aa! Allah kahretsin.
Aa.
Bu şerefsiz.
Beyler helal. Burada bak burada bir yanımda da.
Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Chris. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün yanımda Mustafa, VARDAR, bir de arkadaşlar Astro var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Enes abi.
Hoş bulduk.
Bugün sizlerle
Hoş bulduk kanka.
birlikte arkadaşlar bugün çok güzel bir şekilde arkadaşlar maçta atacağız. Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar gayet de bir böyle bir tane arkadaşlar destansı gösterişimizle bu setimizi arkadaşlar şey yaptık. Yani gördüğünüz üzere şu anda arkadaşlar da bir gördüğünüz üzere 2025'in ikinci videosundayız arkadaşlar. Evet, 2025'in yani benim 2025 videomdan ikinci videomdayız yani işte öyle bir şey mi ne. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün gördüğünüz üzere diğer videomda söylemiştim. Ben de size onda da şey yapacağım, bu setimle birlikte maçta atacağım diye. Ve bir de arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Size bir tane daha video vardı. O bir tane daha videoda PMLC pas almıştım arkadaşlar. Yani ödül yolu almıştım. O ödül yolundan arkadaşlar hangi setin yani maç atayım, yani hangi seti alayım söylemiştiniz. Ben, ya biz size dediniz arkadaşlar kadın olanı al demiştiniz ve ben de kadın olanı aldım arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ama arkadaşlar şimdi çok güzel bir şekilde arkadaşlar, neredeydi şu? Heh, şuydu. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar. Onda da gayet de videoda atacağız arkadaşlar. Yani Nusa'da yargımızı dağıtacağız. Neyse haydi bakalım, çok güzel bir şekilde Mustafa, VARDAR ve Astro'yla birlikte maçımıza geçelim.
Beyler o bak bize ghost atan seni
Evet arkadaşlar selamünaleyküm aleyküm. Evet arkadaşlar selamünaleyküm aleyküm selam, çok güzel bir şekilde atlayışımızı yapıyoruz. Şimdi haydi bakalım abi, adamlar erken atlıyor. Hayır öyle bir şey olamaz. Hayır abi, hayır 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 hayır. Ya bir böyle bir şey olamaz kan.
Enes abi ölünce maçtan çıkma.
Ya.
Hadi.
Aha silah buldum, silah buldum, silah buldum, silah buldum, silah buldum.
İyi.
Silah buldum. Başka? Adamlar nerede? Adamlar neden yok? What?
Burada yok.
Adamlar yok.
Burada yok. Aşağı temiz.
Aşağı. Aşağı temiz, okey.
Ortada temiz.
Tamam.
Orta temiz kanka.
Hiç kimse gelmedi bu arada. Lan direkt oraya doğru gitmişler kanka.
Ama silah sesleri geliyor.
Direkt oraya doğru gitmişler baksana.
Ha.
Oraya doğru gitmişler.
Oh be. Tamam.
Aa! Allah kahretsin eyle.
Aa.
Ne yapıyor bu şerefsiz?
Beyler Enes'in yanına, Krex'in yanına.
Aldım.
Tamam arkaya bakıyor.
Tamam oradaki tamam, oradaki tamam, oradaki tamam.
Tamam.
Bir tane kilimizi aldık. Bir tane kilimizi aldık.
Ben buradan bir kask,
Bir tane kilimizi aldık.
Tamam.
iki seviye ben bir kask çekiyorum geliyorum Enes abi. İki seviye kaskımı çekiyorum geliyorum.
İyi, okey.
Tamam.
Biz de oraya doğru gideceğiz.
Tamam arkaya.
Astro bizden habersiz bir yere gitme la. Nerede adam, işaret at.
Tamam ben arkadan baka baka geliyor.
Astro ölme.
İşaret at, işaret at.
Marked a location.
Oğlum oradaki at.
Ya arka var. Gel biz sen de arkaya bakalım. Berkay.
Niye ölmüyor bu ya?
Tamam. Geldim Mustafa abi.
Birkaç vurmuşum ölmüyor.
Kanka arka var.
Ya aga siz bitirin, siz bitirin.
Aa baygın. Aa bak kanka senin şey.
Siz bitirin.
Kanka beleşkil aldım lan.
Aa lan! Lan tepede biri atladı orada. <laughs> Tepede biri atladığını gördüm. Gitti. Gitti, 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 gitti.
<laughs> Allah bu saçmalık ya. <clears throat>
Marked a location.
Şurada adam var.
Nerede?
Tamam.
Orada mı? Okey.
Aha, evet.
Koş koş koş.
Oradan
Git
Kesinlikle tamam.
geçiyordu.
git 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 git. Çatıya dikkat edin. Çatıda adam olabilir.
Let's go, let's go kanka tamam.
Çatıya dikkat edin. Bir çatıda adam olabilir.
Aa adam atladı, adam atladı, adam atladı.
Hani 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 ala.
Çatıya.
Çatıya mı? Allah seni ne yapmasın ya.
Çatı, çatı tarafı.
Bir çatı çok sıkıntılı. Eve gir, eve gir, eve gir, eve gir. Eve gir, eve gir, gelin gelin. Hep birlikte gideceğiz, tamam mı?
Bir.
Aha tam burada.
Tamam. Çok güzel.
Awesome.
Bir tane daha var.
Bir tane daha var.
Awesome.
Orada.
Diğeri de gitti, diğeri de gitti, diğeri de gitti. Başka?
Daha.
Ulan o kili bana salsaydınız ama neyse.
Awesome.
Bir
Thanks.
Lan beleşmiş lan.
5 kilim var.
<laughs> Lan bana kaçırdı. Oğlum bu kaçıncı lan? İki kere bana beleşkir geldi.
Oğlum iki kere sana beleş kill mi geldi? Şansa bak.
Awesome.
Evet lan yalan değil lan.
Benim şansımız bile yok.
Awesome.
Aga bende 3x 3x var.
<laughs> Tamam.
Aga şu mermilerinizi elinden kadarıyla toplayın.
Kanka bana atsana 3x, benim dürbünüm yok.
Mermi sıkıntısı yaşamayalım. Aga şu mermi sıkıntısı yaşamayalım.
Kanka bana 3x atsana.
Şu dürbün bir sıkıntısı falan filan hiçbir şey yaşamamamız lazım.
Ay 4x 4. Tamam sıkıntı yok. Adam bot mu lan o?
Nerede?
Kanka adam var evlerin orada. Bak burada yanında.
Gitti.
Burada burada burada.
Hani?
Bak şurada.
Hani lan?
Benim baktığım şurada benim baktığım yerde.
Bir 8 kilimiz var.
Alıyorum, dalıyorum. Rush.
Oğlum nerede? Helal.
Ha botmuş.
Ulan oğlum sen.
Ben şu marketten bir...
Ulan oğlum sende
Awesome.
Beyler.
Thanks.
DBS'ten daha iyi silahım var.
Watch out.
Enes abi, Mustafa abi. Astro kanki ben... Beyler ben buradan bir M4 çekiyorum.
M4 mi çekiyorsun? Tamam, okey.
Tamam çek, ben de biraz mermi alayım.
Nerede işaret at?
Tamam ben kendime bir bombalı mermisi ayarlayayım.
Tamam tamam aga. Gelin gelin şuraya.
Git atma.
Gelin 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 gelin.
Marked a vehicle.
Gelin gelin.
Tamam geliyor.
Drop düştü bu arada. Drop düştü.
Tamam tamam, yanıma gelin, yanıma gelin, yanıma gelin. Aha!
Let's go.
Geliyorum Enes abi.
Araba araba
Kanyu.
Watch out!
araba.
Ha?
Gitti diğeri, gitti diğeri, gitti diğeri.
Helal. Araba.
Oy, baydım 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 baydım. Bir tane daha var. Aga kilimi çalacak. Kilimi çalacak bu, kilimi çalacak ha. Az kalsın kilimi çalıyor şerefsiz.
Aldık.
Kilimi çaldı mı? Çalmamıştır inşallah.
Yok yok çalmadı. Yok çalmadı çalmadı.
Ya çaldı kanka ya.
Çalmadı Enes abi. Ben çektim senin.
Çaldı kili ya.
Arkaya da bak arka. Arkada sıkışmıyor.
Bende 4x var.
Aa arka adam arka adam arka adam.
Alacak olan.
Ne yapıyorsun kanka? Adam nerede?
Kanka arkada adam var.
Hani?
Bizim oldu. Diyelim bak şurada.
Tamam, o botmuş zaten.
Heh, helal.
Okey.
Hop.
Başka?
<laughs>
3 kişi kaldı.
Başka oğlum.
Yok. Hep de alan dışı araba var.
3 kişi mi kaldı?
Marked a location.
Aga son bitirişi ben yapacağım.
Yok yok.
Son bitirişi ben yapacağım. Son bitirişi bana salın olur mu? Son bitirişi.
Marked a location.
Carlos ben 3 kişi var.
Evet tamam, son kişiyi de bana salın ama son kişi.
Tamam.
Bir son kişi varsa son kişi bana salın.
Tamam salırız salırız.
Bir bitiriş yapayım da daha iyi olur.
Tamam.
Bir intro yapayım.
Astro beni alsana oğlum.
Bu araba ne amına? Patlar oğlum bu.
Oğlum.
Oğlum arkadaşı vardı. Maradona vardı. Maradona'yı niye almadınız?
Aga burada dolaşmayak.
Oğlum durun bu Maradona'yı alalım.
Burada adam yok ki. Aha molotof da kendini yaktı lan.
Ha?
Oo.
Ki. Abi güzelim.
Bin bin bin.
Bir tuttu. O araba patlar bu arada. Adam
Adamı arıyoruz. 6 kişiler var oğlum. Daha çok daha var. Daha çok kişi var.
Kanka iki kişi.
Şu tepeyi kontrol edeceğiz. Şu alana doğru gideceğiz, tamam mı? Adamlara doğru gitmek zorundayız çünkü adamlar bizi zorlar.
Tamam. Burada adam var mı? Yok.
Başka? Şu
Arka yok.
Enes abi
tepelerde falan
Arka tek.
birazdan şu
adam vardır. Ya şu tepelerde adam
Enes abi
Aa
vardır. Şu tepelerde,
birazdan
kastı kastı bir yerde adam var.
tepelerde. Şu tepelerde adam vardır. Araç baga girdi. Araç sıkıştı. Da şaka mısın aga? Bak adamlar uzakta olmasın. Bak harbiden diyorum, ta buraya doğru geldik de hala abi burada birileri yok.
Mami, te siento lejos, dime dónde estás.
Nerede bunlar ya?
Te quiero chingar, te voy a arrastrar.
Aa kimse yok lan.
Déjate
Aha.
Aa arka.
llevar, apaga el
Bana sal, bana
Sol sol sol.
celular.
sal, bana sal, bana
Sol sol.
Si estás conmigo no te va a pasar nada.
sal, bana sal, bana sal, bana sal.
Burada kal. Lan!
Oy.
Lan bir kişi kalmıştı bu. Allah seni ne yapmasın, bir kişi kaldı.
Gir gir gir. Kendi.
Ya aga bir kişi kalmıştı. Bununla da bir asalım arkadaşlar. Gayet de güzel bir şekilde arkadaşlar.
Hadi dans.
Bir şey yapmış durumdaydayız abi. Bir harbiden diyorum arkadaşlar. Bir gerçekten diyorum. Çok güzel bir şekilde 11 kilimizi gayet de arkadaşlar güzel bir şekilde almış durumdaydayız abi. Destansı gösterişimiz de arkadaşlar. Gayet de güzel aldık. Harbiden diyorum arkadaşlar 11 kilimizi de aldık. Hasarımıza gayet de güzel arkadaşlar. Asistimize bir tane asistimiz var zaten. Bir gördünüz arkadaşlar bu şekilde toplamda kaç kilimiz var? 11, 2, 1, 2, 3, bir de 1, toplamda arkadaşlar 17 kilimiz bulunmuş durumdadır. Asistimiz de arkadaşlar. Bunlarda tam tamına 5 tane asistimiz var. Ya 17 kill 5 asist yapmış olduk. Bugün videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.